DITIB ile alakalı işlemler, yani DITIB defter. Arkadaşlar, DITIB defterde zekat, DITIB yardım, kurban olarak 3 bölüm bulunmakta. Aslında DITIB ile alakalı bu ödemeler bizim sadece aracı olarak kullandığımız, yani bizim camilerin aracı olarak kullanılan kurumlar olarak söyleyebiliriz. Zekat, öncelikle camiler bunu topluyor, sonra gerekli olan DİTİB'e gönderiyor. Kurbanı topluyor, sonra DİTİB'e gönderiyor. DİTİB ile alakalı yardımları topluyor, sonra gönderiyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, örnek olarak defter kayıt listesine girdiğimiz zaman yine yeşil ve kırmızılarla karşılaşıyoruz. Kesinlikle zekat, DITIB yardım ve kurban listesinde kırmızı olmaması lazım. Virman'daki gibi iki işlem yapıyorduk. Burada ise 4 işlem yapılması gerekiyor. Öncelikle DITIB yardımla alakalı bir girdi yapalım ve bunu gösterelim. DITIB yardım ekle dediğimiz zaman FBN numarası olarak 9096, 9097 ve 9098 olarak 3 FBN numarasıyla karşılaşıyoruz. Durchlaufen ve hepsinin Durchlaufen olduğu yerde kimisi Köln merkeze, kimisi Gemeinden, kimi de Landes olarak para gönderimi görünüyor. Köln'e gönderdiğimizi varsayalım. Ne diyor? Kasa ve banka kullanılabilir. Eingang, giriş ve çıkış olarak kullanacağız ve ideal Bereich görünüyor. Öncelikle mantık olarak şöyle bakmamız gerekiyor. Biz yardımları ellerimizle topluyoruz. Yani elimizle topladığımız şeyi direkt gidip bankaya koyamıyoruz. Camide toplanan para öncelikle cami kasasına giriş yapılması gerekiyor. O yüzden öncelikle kasa ve girişi seçmek zorundayız. Açıklamamıza zekat, DITIB yardım olarak girebiliriz. Miktar olarak tarihi girdikten sonra miktarımızı giriyoruz ve kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi bir tanesi kırmızı oldu. Çünkü bu şu anda tek işlem yapıldı. Bu 3 işlem yapılması, 4 işlem yapılması lazım toplamda. Öncelikle ne yaptık? Kasadan giriş yaptık. Yani parayı topladık ve camimizin kasasına koyduk. Şimdi camimizin kasasından bunu çıkış yapacağız.
Yine DİTİB'i seçtik. Kasayı seçtik ve şimdi girdiğimiz parayı çıkış yapıyoruz. Yine açıklama aynı olmak zorunda ve ücret aynı olmak zorunda. DITIB yardım, DITIB yardım. Ücretler farklı. Bunda bir hata var. O zaman giriyoruz ve miktarı düzeltiyoruz. Evet. Miktar aynı ve açıklaması aynı. Şimdi üçüncü işlemi yapıyoruz. Önce ne yaptık? Kasadan giriş yaptık. Burada görüyoruz. Sonra kasadan çıkış yaptık. Şu anda para nerede? Elimizde. Şimdi ne yapacağız? Bunu bankaya giriş yapmamız lazım. Yine DITIB yardım ekliyorum. Köln'ü seçtim. Bankaya giriş yapıyorum. Açıklama ne olacak? Aynısı olmak zorunda. Miktar aynısı olmak zorunda. Kaydet dediğim zaman görüyorsunuz tek kırmızıya düştü. Şu anda kasadan giriş yaptım. Sonra kasadan çıkış yaptım. Sonra bankaya giriş yaptım. Ve şimdi son olarak da bunu bankadan çıkış yapıp DİTİB'e göndereceğim. Yine DITIB yardım giriyorum. Seçiyorum. Bankadan çıkış, açıklama yine aynı ve miktar aynı. Kaydettiğim zaman bu sefer hepsi yeşil olmuş oluyor. Yani kurban, DITIB ve zekat fitre 4 işlemde yapılıyor. Öncelikle para kasaya giriş yapılıyor. Sonra kasadan çıkış yapılıyor. Sonra bankaya giriş yapılıyor ve en son olarak da bankadan çıkış yapılıyor. Bu şekilde yaptığımız sürece burası yeşil oluyor. Şimdi aşağıda kurban listesinde neden kırmızı olduğunu araştıralım. Kurban 2024 4 işlemde yapılmış. Bunu görebiliyoruz. Fakat bir yerde bir hata var. Bunun ile bununla bir yerde hata var. Bakıyorum, kurban 2024 açıklamalar aynı. Miktarlara bakıyorum. 2250, 2250, 2250 ama kasadan giriş yaptığım para benim 2200. Hemen bunu düzeltmem gerekiyor. 2250 kaydet dediğim zaman listeme döndüğümde de kurbandaki bütün paraların düzeldiğini görüyorum. Bu şekilde cami yönetiminin hata yapma olasılığını da en aza indirmiş oluyoruz. Şimdi yukarıda zekat ve fitre ile alakalı olan hataları görmeye çalışalım. Öncelikle 2024 zekat toplu, 2024 zekat toplu, 2024 zekat toplu ve 2024 zekat toplu. 1500, 1500, 1500, 1500. Burada bir hata yok. Bunların her birisi bankadan giriş, giriş, giriş yapıldığı için, 4 işlem yapılmadığı için bunlar da hata gösteriyor. Yani paraya bankaya para nereden gelmiş? Bunu göstermemiz gerekiyor. Bunlar da bir hata olduğu için bunları kaldırıyorum ve işlem bitmiş oluyor. Şu anda hataların hepsi kalkmış oluyor.